Giyemiyorum ben onu.
Gel yardım etsin anne. Gel bakalım. Gel yardım etsin anne.
Benim çoraplarım da mı acaba?
Günaydın. Kahvaltıya gidiyoruz. Hadi bakalım. Ne yiyeceğiz Poyraz? Ne yiyeceğiz? Hı? <laughs> Poyraz'a pişi yaptırıyorum.
Hmm.
Fatma abla da aradım. Önceden biz geliyoruz pişi yap bize dedim. Pişi yapacak bize. Tamam. Kay bakalım, ben senin yanına oturacağım. Bizimkiler sabaha kadar temizlik yaptılar. <laughs> Levent'le Efe. Biz Poyraz'la yattık. Bir miydi, iki miydi? Daha fazla kalamadım yani. Ben çok yoruldum. Belim falan ağrıyordu zaten. Sesim de gitti.
Ben kalabilirim ama.
Evet, sen kalabilirsin ama uyuman lazım ya.
Ben altıda kalırım.
Ama uyumamız lazım. Öyle olmaz, hasta oluruz sonra ya. Babayla Efe.
E, baba nasıl hasta olmuyor?
Bilmiyorum, baba gündüz bir iki saat uyuyor Levent. Ondan sonra kendine geliyor.
Çünkü
Mandalina ağaçları. Fatma ablanın yerine geldik kahvaltıya. Mandalinalar büyümüş. Çok güzel olmuşlar.
Zaten tarhana koyayım gari. Bu sene götürmediniz zaten tarhana.
Olur, götürürüz.
Tabii ya. Bu değilse ben alırsınız.
<laughs>
Valla onu bunu bilmem ama erişte alacağım.
Eriştiniz bak gideceksiniz. Erişte bitti de.
Daha var. iki hafta sonra.
E tamam onu yaparım ben.
Tamam.
Onu ben haberini vereyim yani.
Bitti de. Tamam.
Çünkü ben çok hoşuma gitti. Yedim hep.
Tamam iyi.
Erişte çok güzeldi, evet.
Onu yaparım ben ama şimdi hani.
Şimdi Poyraz'a makasla poşet verdiler. Ne yapacaksın sen? Ne yapacağım Poyraz?
Hı.
Hmm, orada köpecikler var. Burada. Bir şey yapmaz onlar, gel. Gel. Orada da köpek var. Allah. <laughs> Havlıyor.
Osuruyor.
Gel bu taraftan gidelim biz de.
O tersine osuruyor.
Evet evet gel. Tasma takmış ona, bağlamış. Biz de buradan gideriz.
Takmayanlar ısınmıyor.
Onun mıntıkasına girdik herhalde. Kızdı bizi.
Takmayanlar ısınmıyor.
Evet gel bakalım, burada da var.
Ha, burada var.
Ya bir sürü var.
Büyümüşler.
Gel bakalım. Ama şey, dikkatli in. Dur poşeti bana versen.
Hı.
Sen ne yapacağım biliyor musun? Dur önce bakacağım böyle güzellerine. Böyle de toplayabilirsin. Şöyle çekip de de toplayabilirsin. Tamam mı?
Açıldı. Aha. Çok güzel bu.
Çek bakalım çıkacak mı? Elini kestirme. Eline dikkat et. At bakalım. Aferin. Hadi gel. Bak bir sürü var buralarda. Oo maşallah ne kadar bol. Her yer. Getir bakalım. Koy.
Hadi gir. Gir aralara. Hep yerlere dökülmüş. Vallahi maşallah ne kadar bol. Uh, dolu her yer. Elimize dikkat edelim. Elimizi kaptırmayalım. At bakalım poşete. Bakayım.
Mandalina'nın güzelliğine bak.
Evet çok güzel gerçekten. Elini kokla bak. Elin ne güzel kokuyor. Mandalina, mandalina topladığın elini kokla. Öteki elini kokla. kokla. Gördün mü?
Kokuyor ki.
Böyle bir sürü mandalina topladık. Mandalinamızı koyduk. Sıcak ekmeğimizi de koyduk. Fatma abla sağ olsun. Ekmek de yapıyordu, bize verdi hemen sıcak sıcak. Vallahi aç olsak nasıl yenir bu ama şimdi bayağı doyduk. Artık eve gidiyoruz. İşlerimizi halledelim. Elektrik için birileri gelecek. Elektriği halledecekler. Şimdi bu saat oldu. Bu saate kadar elektriği yapmaya çalıştılar. Saat altı oldu. Sabah kahvaltı ettik geldik. Yani bir günümüz böyle çöp oldu. Bilmiyorum dışarı çıkar mıyız? Muhtemelen yemek yemeye çıkarız. Çünkü evde pek alışveriş de yok. Gelirken az bir şey bir şeyler koymuştum ama onlar tabii yetmez. Fatma ablanın yaptığı ekmek var, onu atıştırdık. Bazlamayı. Ee, çamaşırları falan yıkadım. Her yere bir şey astım. Yastık, yorgan her şey batmış. Her şeyi yıkadım yani. Evde yıkanmadık hiçbir şey kalmadı. Bir koltuklarım silinecek. Neredeyse bitti yani. Ama çok yorulduk. Aşırı yorulduk. Bilmiyorum işte elektrik olayı da tam bitmedi. Bahçe elektriğinde falan da sorun var. Ee, ona da cuma günü geleceklermiş. Öyle. Tabii tadımızı kaçırmaya çalış kaçırmamaya çalışıyoruz ama etkileniyoruz. Çocuklar da keza etkileniyorlar. Canları sıkıldı. İnşallah bu işler biterse onları ilgilendiririz.
İnternet yok değil mi?
Televizyonu buraya astırmış Levent. Şimdi burası pis. Burayı temizleyeceğim ben. Yani geldiğimizden beri paso temizlik yapıyoruz. Umarım bir noktadan sonra biter. Şimdi BİM'e girdik de şöyle bardaklar var. Bunlardan alsam mı acaba? Alt kata şey yapıldı ya. Nedir ismi? Yeni mutfak. Bunlardan.
Bodrum kömürlükte bile çekiyordu.
Alışveriş yaptık. Köpek maması aldım. En son Migros'a girdim. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Ne yiyeceğiz?
Kokoreç tabii.
Efe göster, Efe göster. Hiç, gö hiç görmüyorsun.
Efe göster. Neden? Ne yemeye gidiyoruz?
Ya göster ha,
Kokoreç.
Kokoreççiye gidiyoruz.
görsün.
Şimdi eve geldik. Poyraz yardım ediyor bize. Temizlik yapıyoruz.
Orada bir video buldum.
Çek, makineye çek.
Durum bu arkadaşlar. <laughs> Toparlanmaya çalışıyoruz bir şekilde. Şimdi şu mutfağın içini falan silmem lazım. Çok leş gibi onun içi. Zaten gözüküyor üstü falan da.
Sonra yavaş yavaş bunları dolaplara yerleştiririz. Şimdi gece gece böyle sabunlu su hazırladım. Bir de şu aspirini aldım. Koltukları sileceğim. Kokuyor koltuklar. Zaten lekeler var üzerinde siyah siyah. Levent aşağı yaparken ben de bunları tek tek sileyim. Hepsini silemem ama bir kısmını en azından tekleri silerim. Şimdi o ikisini sildim. Tertemiz oldu. <clears throat> Koltukların üstünde şöyle lekeler var hep. Bunlar bazıları çok zor çıkıyor, bazıları çıkmıyor. Koltuklar da beyaz olduğu için herhalde bunlar böyle çekerken falan oldu. Birkaç yerde daha var. Ee, şununla biraz çıkıyor ama şu bayağı iyiymiş ya. Bunu beğendim, sevdim. Bu kaldı. Bunu tekrar silmem lazım. Eh, bu da tamamen bitmiş bulunmakta. Bence çok güzel oldu. Rengi açıldı resmen koltuğun. Onlar da bitti. Bir tane kaldı burası. O kadar. Saat gece on iki buçuk. Biz hala temizlik yapıyoruz. Ben hala burada çarşaf yıkıyorum. Şunu yıkıyorum, bunu yıkıyorum. Ee, ya çok önemli değil. Yaparız da sadece ilk geldiğimizde yatacak yer olmaması çok e, moralimi bozdu. Çünkü uyku düzenimiz bozuldu yani. Aslında ben kılıf takmıştım yatakların hepsine. Kılıflar nasıl olduysa çıkmış. Yataklar kirlenmiş. O yüzden onları da Levent sağ olsun tek tek temizledi. Febrezledi. Yeni alacaktık ama e, on günden önce getirmiyorlardı. O yüzden temizlemek zorunda kaldık. Günaydın. Hava çok güzel. Mis gibi. Kahve yaptım. Levent'le içeceğiz. Şu tarafa bakmayın. Bakmayın bu tarafa. Bu tarafa. Dönelim şöyle bakalım. <laughs> Sinirlerim bozuluyor. Orayı da bir düzelttireceğim. Pisliği toplattıracağım. Bakın zeytin ağacım ne kadar büyümüş. Kocaman olmuş. Levent baba yine çalışıyor.
Ya.
<laughs> Ya hayır, çekeceğim.
Kötü durumdayım ben.
İyi, o çok gayet yakışıklısın. Hiçbir problem yok. Levent kaç gecedir çalışıyor. Kocam da kocam. <laughs> Sen olmasan ne yapardık? Vallahi billahi. Yoruldun ama gel kahve içelim hadi.
Geleceğim tamam.
Zeytin ağacını gösteriyordum ben. Bakar mısınız? Bu, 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 bunu biz diktiğimizde şu kadar küçücük bir şeydi yani. Bu herhalde artık zeytin vermeye başlar yavaş yavaş. Kocaman olmuş, boy atmış. Buraya geçmiş. Evet, süpürgenin filtrelerini yıkamış Leventciğim.
Ee, inşaatın şeyini çektik.
Evet, bu da bozulmasın, çok işimize yarıyor.
Bütün, bütün evi tozunu pisini çekti.
Bahçeyi falan yıkadık. Tertemiz oldu. Dedik keyfini çıkartalım. Çok kötüydü burası da. Leş. Ee, şurası yapılacak da. Orası ayrılmış. O normal yani bu. Burası çöküyor zamanla. Söylemişlerdi zaten bize. Burası yapılacak. Şuraya kit çekilecek. Şimdi Koçtaş'a geldik. Ee, perdelerimiz var takılacak. Onlara aparatlarını bulamıyoruz. Perdelerin aparatlarını alacağız. Perdelerimizi takacağız. Çünkü içerisi gözüküyor yani. Onları takmamız lazım. Birkaç bir şey alınacak var. Ondan sonra eve geçeceğiz.
Şimdi ya şunun aynısından bulacağız ya da iki tane aynı alacağız. Bir de şey asmak için aparat lazım bize. Şunlar var aslında bak. Çocuklar sıkıldılar, onları biraz gezdireceğiz. Şu perde merde işini halledince bizim aslında şu aparatlar vardı ama artık çıkarınca onu nereye koydular bilmiyorum. Onları almamız lazım. Buradakiler de uymuyor. Şimdi birinden rica ettik de bakıyorlar. Bir de eksiklerim var. Ütü masası falan almam lazım. Ee, başka paspas almam lazım banyoya. Bunları halledip çocukları gezdireceğiz. Şimdi istediklerimizi orada bulamadık. Başka bir e, yapı markete gideceğiz. Yani perdeler var ama bu takmak için aparatlar yoktu. Çocukların da karnı acıkmış, onlara yemek yedireceğiz.
Hayır.
Ya teşekkür ederim, destek oluyorsunuz da. Bu arada Bahar ablayı falan yazıyorsunuz. Bahar ablanın yapabileceği bir şey yok yani. O kadına da biz rica minnet, hani abla sen başında dur falan. Zaten hastası vardı. Çoğu İstanbul'daydı o yani. Onda yapabileceği pek bir şey yok. Ee, elinden geleni yaptı yani. Ee, ustalarının başında durulması gerekiyordu. Orada bizim hatamız oldu yani. Siz beni uyardınız ama yani e, okul açılıyordu Hollanda'da, işte işlerimiz var, iş güç falan filan, yani duramadık. Öyle bir hata oldu arkadaşlar. Hani e, bazılarınız anlatmış, işi yarım bırakıp kaçanlar olmuş bilmem ne. Bizde öyle bir şey olmadı ama tabii ki başında durmayınca yine dediğim gibi ya istediğin gibi olmuyor ya eksik oluyor. Bir de o gece yolculuğun vermiş olduğu şey, eve geliyorsun yatacak yer bile, onun moral bozukluğu falan. Neyse çabuk atlattık Allah'tan. üç dört gün oldu. üç dört günde iyi toparladık. Hani bu kadar beklemiyordum. Sadece planlarımız alt üst oldu. Yılbaşında işte hatta sürpriz falan demiştim. Planlarımız vardı. Eşi dostu davet etmiştik falan filan. Böyle hep birlikte olacaktık. Annemler gelecekti falan. Şimdi bizim bütün planlar alt üst oldu. Çünkü ev bitmedi. Ee, herkesi tek tek arayıp hani kusura bakmayın demek zorunda kaldım. Olabiliyor böyle aksaklıklar. Yine dediğim gibi moralimi bozmayacağım. Ee, pozitif bakmaya çalışacağım her zamanki gibi. Ne yapacağız? Yılbaşı günü annemlere gideceğiz. İstanbul'a gideceğiz. Artık öyle bir çözüm bulduk. Onlar da dediler ki siz gelin o zaman buraya. Çünkü ev alt üst hala. Yani ne kadar temizlesek toplasak da daha bir sürü şey var. Perdeleri bile takamadık. Yine oradan döner geliriz. Devam ederiz işe. Yani oluyor. Aksilikler oluyor. Yapacak bir şey yok. Buna da şükür yani. En azından e, yapılacaklar yapılmış. Eksik de olsa yanlış da olsa bir şekilde. Bundan sonra artık yavaş yavaş düzeliriz. Bir kısmını da yaza bırakacağım. Mesela mutfak dolapları var. Yani mutfak dolapları okey takılmış güzel ama üstündeki stickerlar e, Çıkartılırken ya bir spatula kullanılmış ya bir sünger ya tel kullanılmış. Olduğu gibi çizik. Ben yani yirmi sene onlara bakmak istemiyorum. Bu sene bu yani bir kere yapılan bir şey olduğu için mesela yazın gelince ben o dolapları çıkartıp atacağım. Ya çıkartıp kapaklarını eğer bulabilirsem, burada bir şey bulmak da çok zor. Boyatacağım ya komple söktürüp attırıp yenisini yaptıracağım. Ee, neden yani? Neden olsun değil mi? Hevesle geliyorsunuz hani, e, çalışıyorsunuz orada, gurbetçiler bilir biz nasıl çalışıyoruz. İşte hiç aksatmıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz ve karşılığında aldığınız şey hoşunuza gitmeyince moraliniz bozuluyor haliyle. Yine diyeceğim sağlık olsun, bunları da hallederiz ama bir kısmını yaza bırakacağım herhalde. Her şeyi toparlayamayacağım. İşte banyo kapısı var bir tane, onu çıkarttılar. Ee, çok kötü olmuş. Onun resmini paylaşırım isterseniz. Ee, öyle yani, onu çıkarttılar. Şimdi ona oraya yeni bir kapı yapılması lazım. Onu da şimdi yapamam. Çünkü bir yere, yere arıyorsunuz şunu yap diye, en az size iki hafta, üç hafta süre veriyor. Hemen çabuk olmuyor yani. Onu da yaza bırakacağım artık. Birkaç bir şey var yaza bırakacağım. Geri kalanını hallettim. Neyse ev temiz ya. Koltuklara oturuluyor ya. Yataklara yatılıyor ya. Gerisi gerçekten olur. Şu merdivenden lazımmış Levent'e. Ben de şu ütü masasını alacağım galiba. İçeriye bakalım mı?
Evet. Ütü masası.
Gel bakalım neler var. Aha. Mutfak paspası. Merdiven. Ütü masası. Başka bir şey alacak mıydık biz ya? Hala kaç tane Koçtaş'a gittik. Hiçbirinde bir şey yok. Bu Koçtaş Fix'te. Bu benzinliğin yanında, Kuşadası'nda burada her şey vardı. Her şeyi bulduk yani. Şimdi alışveriş merkezinin yanındaydı. Tam da bir yemek yiyelim dedik. Çocuklar acıktı. Hemen buraya girdik. Şimdi her şeyi hazırladık böyle. Hemen buranın ölçüsünü alacak. Ben de süpürgeyi tutacağım. Perdeleri en azından buradakileri takalım dedik birlikte.
Metreyi versene bana.
Vereyim. Hah. Yardım edeyim mi ben sana? Acayip yoruldum yine. Çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Levent de öyle. Çok yorulmuş o da. Biraz erken yatalım dedik. Bugün e, kaç gündür sabaha kadar beşe altıya kadar temizlik şu bu yapıyoruz. Gerçekten hani hiç tatile benzemedi bu. Ben Hollanda'ya dönünce bir tatil ayarlayayım bize en iyisi. <laughs> Şöyle güzel sıcak bir ülkeden. Yani dinlenecektik, daha çok yorulduk. Ee, Videoyu kapatacağım. Önce bir bavul hazırlayacağım. Küçük bir bavul. Çünkü yarın birkaç işim var. Birkaç randevum var. Ondan sonra ertesi gün sabah da annemlere doğru yola çıkacağız, çıkacağız İstanbul'a. Birkaç gün orada geçireceğiz. Dediğim gibi onlar gelecekti ama ev böyle olunca her şeyi iptal ettik biz. Ee, yılbaşında onlara gideceğiz. Öyle hazırlık yapayım. Ondan sonra da zaten biraz dinleneyim. Bu arada ayağımı çok kötü burktum. Umarım bir çatlak matlak yoktur. Yani görseniz kocaman şöyle şişti ve ne ayakkabı giyebiliyorum ne ayağımın üzerine basamıyor, basabiliyorum. Ee, daha çok şişerse bir doktora görünmem gerekecek sanırım. Sağ ayağım gitti yani komple. Çarptım ayağımı. Ondan sonra bir de burktum şöyle yamulttum. Ondan sonra bir daha iflah olmadı zaten. Canım çok acıyor. Şimdi bir ağrı kesici aldım. Bu işleri bitirip yatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.